Evet değerli hemşehrilerim, ilçemize kazandırmış olduğumuz en anlamlı eserlerden bir tanesinin de önündeyiz. Kepsut Belediyesi'nin Millet Bahçesi'ndeyiz. Burası tüm hemşehrilerimizin nefes alacağı, pikniklerini yapabilecekleri, çocuklarını eğlendirebilecekleri ve oturup bir filtre kahve içebilecekleri kafesiyle tam donanımlı bir millet bahçesini ikinci etabını, birinci etabı biliyorsunuz hemen üst tarafta kazandırmıştık. Yine orada bir bizim halı sahamız var, yine güreş sahamız var ve ikinci etap olan 66 dönümlük millet bahçemizi de artık bitme noktasına geldi. Çok az bir işi kaldı. Piknik alanlarını tamamladık. Doğal gazlı mangallarımızla hemşerilerimiz gelecekler. Burada pikniklerini yapacaklar ve aynı zamanda çocukların da eğlenebilecekleri, gençlerin eğlenebilecekleri, spor yapabilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri alanları oluşturuyoruz. İnşallah gençlerimize ve çocuklarımıza bir de skate park oluşturacağız burada. Ve onlar da hem kaykay hem bisikletleriyle burada eğlenecekler. İlçemizin anlamlı eserlerinden bir tanesi oldu. İnşallah bunların daha da güzelleştirerek, daha da büyüterek ilçemiz bu anlamlı yatırımlarla daha da güzelleşecek, daha da yaşanabilir bir yerleşim alanı haline gelecek. Bizler de bunun için gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi inşallah şuraya bir tane dönme dolap alacağız. Şu basket voleybol sahasının yanına bir tane dönme dolap ve o bizim Kepsut'umuzun da simgesi olacak inşallah. Yoldan gelen geçen bütün Balıkesir, Dursun Bey, Kütahya yönüne giden herkesin görebileceği alanda bir tane dönme dolap koyacağız.